Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kayseri yağlaması yapacağız. Öncelikle malzemelerle başlayacağım. Ee, burada beş su bardağı unum var. bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuzum var, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı kuru mayam var, ılık küçük bir bardak sütüm var ve aldığı kadar da suyum var. Şimdi yapmaya geçeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle şekerimi atıyorum. Sonra tuzum, yağımı koyuyorum ve kuru mayamı. Şimdi bunları karıştıracağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sütümü koyuyorum. Karıştırıyorum arkadaşlar bunu. Birazcık su ekleyeceğim. Şimdi hamurumu yoğuruyorum arkadaşlar. Kıvamını alana kadar yoğuracağım. Sonra bunu yarım saat üstünü kapatıp bekleteceğim arkadaşlar. Birazcık daha su ekliyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumu toparladım. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur oldu. Şimdi hamurumun üstünü kapatıp yarım saat bekleteceğim arkadaşlar. Sonra tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuz beklerken yağlamanın harcını hazırlayacağız. Öncelikle malzemeleri tanıtacağım. Bir çay bardağı sıvı yağım var. iki tane domatesim, maydanozlarım, bir tane soğanım, iki tane de biberim var. dört yüz gram dana kıyma, biber salçası ve domates salçası. Burada tuz var, kimyon var, karabiber var, pul biber ve kırmızı biber var. Şimdi hazırlamaya geçeceğim. Soğanlarımı kesip kavuracağım. Şimdi arkadaşlar domateslerimizi ve biberlerimizi doğrayacağız. Biberlerimi şöyle doğramaya başlıyorum. İnce ince doğrayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar soğanlarımı kavuruyorum. İçine bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Kavuracağım arkadaşlar soğanlarımı.
Bunlar kavrulurken biz domateslerimizi de doğrayalım. Şimdi arkadaşlar soğanlarım kavrulurken ben de domateslerimi rondodan geçireceğim. Soyduk biz bunların kabuklarını. Arkadaşlar biberlerimi de atıyorum. E, biberlerim ve soğanlarım kavruluyor. Şimdi arkadaşlar kıymamı da ilave ediyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar birer yemek kaşığı domates salçası ve biber salçamı ekliyorum. Şimdi arkadaşlar domateslerimi koyuyorum. Şimdi arkadaşlar baharatlarımı da koyuyorum. Videonun başında zaten saymıştım. Şimdi bunun olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bir bardak su ekleyip altını kısacağım ve on dakika bu şekilde bekleyeceğiz. Kapağını da kapatıyorum. Arkadaşlar e, şu şekilde küçük küçük bezeler yapacağız hamurumuzda. E, yarım saat beklettik hamurumuzu. Şu şekilde küçük küçük bezeler yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar küçük küçük bezeler halinde yapıyoruz. Bunların aynı olmasına dikkat edin. Çünkü üst üste koyacağımız için.
Şimdi ben bunların hepsini yapıp tekrardan sizin karşınıza geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumu önce tezgaha unluyorum biraz. Hamuru da unluyorum. Sonra elimle biraz açıp oklavaya geçiyorum. Şimdi arkadaşlar açmış olduğumuz hamurları burada pişireceğiz. E, yağsız tavamızı şu an kızdırıyoruz. E, hamurlarımızı kızartmaya başlayacağız şimdi. Evet arkadaşlar, hamurlarımı atıyorum. Şimdi arkadaşlar bunları pişireceğiz. Şimdi arkadaşlar çeviriyorum. Şimdi alıyorum arkadaşlar bunu. Arkadaşlar görüyorsunuz pufidik pufidik oluyorlar. Şimdi bütün hamurlarımı bu şekilde pişireceğim. Denemelere devam arkadaşlar. Isıtıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yağlama hazırlamaya başlıyorum. Şöyle koyuyorum kıymayı. Bunu böyle işte sürer gibi yayıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yağlamamız hazır. Ben yanına bol soğanlı bir salata da yaptım. Siz de istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. E, bu şekilde gördüğünüz gibi yağlamamız hazır. Siz de benim tarifimden yapabilirsiniz bu tarz yemekler. Görüşmek üzere, bay.